Size başka bir hibrit olgudan bahsedeceğim. Ama bu seferki e, hibrit olan olgumuz hibrit savaştır. E, hibrit savaş nedir? Neleri kapsıyor? Bu kapsamda kritik altyapılarda nelerimiz var? Dolayısıyla siber savaşla biz neleri kastediyoruz? Sınırlı süremiz içerisinde size kısaca bunları gerçekçi olarak, somut olarak e, arz etmeye çalışacağım. Ancak o...
E, süremize e, dahil etmeyeceğim bunları. Size bir şey sorayım bu arada, ben sohbet etmiş olalım. Bu e, konvansiyonel savaşın yerini bu hibrit savaşlar alacak deniliyor. Gerçekten bu derece e, büyük bir değişimden bahsediyor muyuz?
E, aldı efendim. Zaten şu anda oluyor. E, şu anda yaşadığımız tamamıyla bir hibrit savaş ortamı. İkinci yansımız zaten bunun üzerine. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor.
Harika. O zaman biz hemen değerli bilgilerinizi almaya e, başlayalım.
Evet.
Sürenizi başlatıyorum efendim. Buyurun.
Peki efendim, teşekkür ederim. Ee, hibrit savaşı anlatacağız dedik bugün. Aslında ismi savaş ama e, gerçekte bu bugünkü yaşadığımız ortam. Yansıda gördüğünüz şekilde en genel kabul görmüş şekliyle hibrit savaş diye baktığımız zaman e, yukarıda gördüğümüz konvansiyonel ya da klasik savaş dediğimiz şey barış, bir gerginlik ve mütakiben sıcak çatışmayı kapsayan klasik savaşlar e, yansının üst tarafında. Ama hibrit savaş dediğimiz ortam e, yansıda görüldüğü şekilde siber savaşları, medyayı, terörü, sabotajı ve benzeri unsurları içine alan bir kavram. Ve genel kabul görmüş şekli de zaten bu şekilde. Yani şöyle değerlendirelim, bu aslında bugün adı savaş ama bugün içinde yaşadığımız ortamı tamamıyla ifade ediyor. Yani klasik savaşla klasik olmayan diğer unsurlar, terör, sabotaj, medyanın etkileri ve siber savaş, e, askerle beraber sivil, öldürücü olan etkilerle beraber öldürücü olmayan etkiler veya kinetik kinetik olmayan etkiler diyoruz. Dolayısıyla aslında şu anda yaşadığımız ortam bir hibrit savaş ortamını yaşıyoruz canlı olarak gerçekte bugün için. Dolayısıyla bizim hibrit savaş diye kastettiğimiz birim e, faktörlerin içerisinde siber savaş ise bunun en teknoloji ağırlıklı bölümünü alıyor, e, e, ihtiva ediyor, oluşturuyor. E, siber savaşı da siber saldırılardan ayırmak için şöyle söyleyebiliriz. Günlük dilde kullandığımız siber saldırılardan farklı olarak siber savaş, devlet ya da devlet benzeri kurumların kritik sektörlere, yani enerji, su, telekomünikasyon gibi yerlere yaptığı büyük, ağır planlı saldırılar olduğu için ismi siber savaş olarak anılıyor. Bunu birazcık daha detaylı olarak mütakip yansılarda zaten veriyor olacağız. Ha, iyi çalıştı o zaman şeyimiz, e, pointerımız. Yansıda hibrit savaşın e, içerisinde dedik ki hibrit savaş bugünkü yaşadığımız e, tamamıyla bu karmaşık ortam. Bu arada hibritin malum e, kelime karşılığı karma demek. Etkinliğimiz de karmaydı. Ona uygun olarak anlattığımız e, hibrit savaş da bir karma savaş. Nelerden oluşuyordu? Klasik savaştan oluşuyordu. Medya, terör, sabotaj ve tabii bizim konumuz olan siber savaş konusu. Siber savaş içerisinde de demiştik ki kritik olan altyapılara yapılan ağır saldırılar, devlet ya da devlet benzeri aktörler tarafından yapılan saldırılar diye tanımladık. Nedir o kritik olan e, altyapılar? Cumhurbaşkanlığımız da biraz önce belirtti. Daha önce bakanımız da aynı şeylerden söz etti. Bugün bizim bütün mevzuatımızda, uluslararası mevzuatta da genel kabul görmüş tanımlarıyla enerji, telekomünikasyon, barajlar, su sistemi, tabii enerjiye, nükleer enerji de dahil, onu da parantez içinde belirtmemiz lazım. Belki de en kritik alanlarından bir tanesi e, bankacılık sistemi ve sağlık sistemi bir ülkenin kritik altyapılarını oluşturan değerler. Neyi kastediyoruz kritik altyapıdan? Bu sistemler zarar gördüğü takdirde toplumun düzenini, ekonomik düzenini, bütün sosyal düzenini ve can kayıplarına sebep olacak etkileri ortaya çıkaran bir yapıdan bahsediyoruz. Eğer bu kritik olarak tanımladığımız e, sektörlere yapılan saldırılar söz konusu olursa, bunlar bun, e, etkilenirse hibrit savaştan, ama sabotajdan, ama terörden ve tabii ki şu anki konumuz olan siber saldırılardan, o takdirde bu sektörler e, ülke çapında bize zarar verecektir. O yüzden özellikle kritik altyapılara aşırı önem veriyoruz, öncelik veriyoruz. Şimdi haritada gördüğünüz e, bölüm, dedim ki dünyanın herhangi bir yeri olabilir, bizden uzak olsun, neresi olursa olsun. Dolayısıyla ta kuzeylerde bir yeri seçtim. Ama o okların ucunun aynen güneye, kendi ülkemize de çevrilmiş olduğunu düşünün ve gerçek de zaten öyledir. Bakın barajlar, malumunuz ya bilişim sistemleriyle ya bizim e, tamamıyla endüstriyel kontrol sistemi dediğimiz sistemlerle yönetilen e, yerler, e, sektörler. Bir şekilde bunun e, fonksiyonlarının durdurulduğunu varsayın, tamamıyla oradaki hizmet duracaktır. Tersine bir sürecin başlatıldığını düşünün. Örneğin yetkisiz olarak barajların kapaklarının açıldığını düşünün.
İşte biraz önce bahsettiğimiz kinetik etkilere, yani öldürücü etkilere sebebiyet, sebebiyet verebilecek konular ortaya çıkacaktır, sonuçlar ortaya çıkacaktır. Keza aynı şey enerji sistemi için geçerli, keza aynı şey ulaşım için geçerli, limanlar için geçerli. Dolayısıyla kritik altyapılarımız hiçbir şekilde e, korumaktan tolerans göstermeyeceğimiz, e, bir zafiyete sebebiyet vermememiz gereken en ciddi yerlerdir. Tekrar vurgulayalım, en başında da enerji geliyor. Tabii ki nükleer enerji de dahil olmak üzere. Nükleer enerjiyi parantez içi bir bilgi olarak da şunu da söyleyelim. Nükleer enerjiye ilişkin siber güvenlik tedbirleri alınırken mutlaka ve mutlaka nükleer tesislerin yapılması sırasında, inşası sırasında gerçekleştirilmesinde büyük fayda var. Sonradan yapılacak şeyler yeterli olmayabiliyor.